Üstü kapalı bir şekilde diyorlar ki ne işler karıştırdığının farkındayız. Senin bize ihtiyacın var. Dediklerimizi yap. Şimdi tabii burada şöyle bir mesele de var. Trump bir an önce Orta Doğu ve Karadeniz'deki problemleri çözüp Çin'e odaklanmak istiyor. Ve burada Türkiye'ye bir hareket alanı da verecek. Ancak Trump'ın kendisi zaten biliyorsunuz deli ve aynı zamanda müstebit de bir adam. Trump'ın Erdoğan'a şerhi olmaz yani işte demokrasi, demokrasi şerhi olmaz. Zaten yani şu var, bir yabancı devlet adamının Tayyip Erdoğan'a aptal olma diye mektup yazdığı, işte orada da söyledi. İşte şunu sal deyip hapisten çıkarttığı ki burada zımni olarak şeyin ilanı da var. Türkiye bir hukuk devleti değildir. Çünkü sen içerideysen, ben Cumhurbaşkanı olsam seni çıkaramam. Yargı bağımsızdır. Bağımsız olması lazım. Bunlar şunu gösteriyor bana. Buradaki işi çözüp Erdoğan'a bir salahiyet vermek istiyor ve bu salahiyet bizim aleyhimize demek. Yani Erdoğan hepimizi öldürebilir. Ne bileyim hilafet de ilan edebilir. As long as Trump'ın dediğini yaptığı sürece bundan geri kalanı Trump için önemli değil.